Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Burcu Özberk'ten yepyeni görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabında birbirinden güzel muhteşem fotoğraflar kareler paylaşım burada. Belki sizler için özel video görüntüler hazırladım. Ve kanalımda yayılıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalıp kanala abone olun, bildirimleri atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın kanalımdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşçakalın.